Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir, sağlıklıyızdır, huzurluyuzdur. Değilsek de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün özellikle iletişimi olmayanlar için, iletişim problemleri yaşayanlar için ya da e, bir süredir bekleyenler için olacaktır. Kolektif bir açılım. Bunu unutmayalım. Üzerimize uygun olanı alalım. E, olmayanı evrene teslim edelim. Sevgiyle teslim edelim. Güzel enerjinizi bana gönderin. Ben de güzel enerjimle sizlere bir açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, hemen kartlarımızı alalım bakalım. Şöyle önce aklınızdaki insanın enerjisiyle bakacağız. İletişimi olmayanlar için. Bu arada e, sizden de kaynaklanan problemler olabilir arkadaşlar. Yani iletişimlerde e, o yüzden boğaz çakranıza çalışın. Çünkü e, bazen oluyor ki biz karşı tarafı anlayamıyoruz ya da anlaşamıyoruz ortak bir noktada. Bu sizden de olabilir. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayın. Tabii biliyorsunuz artık hani e, ruh boyutunda yaşanan ilişki formları da var. Ama her zaman özellikle kendi frekansınıza göre insan çekersiniz ve çoğunluğu da sizi aynalar zaten. O yüzden ben hep şuna derim. E, hani özellikle psikoloji alanında olarak da e, şu çok önemlidir. Karşı tarafı değiştirmek, evet. Hani bizim bir dengemiz vardır ve şöyle yaparız. Karşı taraf değişsin, şekil alsın, beni tatmin etmiyor ya da mutlu etmiyor. Hani bununla alakalı bir forma girsin. Bu tabii ki de beklentimizin bir noktası ama şöyle bir şey vardır. Hayatımız boyunca biz değişmezsek, değişime girmezsek hayat değişmez. O yüzden her zaman öncelikli olarak kendimize dönmemiz gerekiyor. Şimdi ben iletişimi olmayanlar için niyet ediyorum. E, kolektif bilinç için aklınızdaki insanın önce bir enerjisine bakacağız. Hangi enerjide, hangi enerjiyi çalıştırıyor? Kolektife bakalım. Evet.
Şimdi bakalım, kartlarımızı açalım, şöyle yapalım. Evet. Yolculuk kartı geldi. Değer kapısı, kalp tutan erkek. Aslında güzel, böyle olumsuz bir enerji de vermiyor. Onu söyleyeyim hemen. Şimdi e, buradaki enerjide özellikle bu aralar e, bazılarınız için e, partneriniz iş için e, seyahat, uzak bir yere gidip gelme enerjisini düşünüyor olabilir. Bu aralar maddi konularla alakalı biraz ilgileniyor. Genel gündeminde bu var. E, bir yere gitmek, gelmek, uzaklaşmak, bulunduğu ortamdan isteyebilir ve enerjisi bu şekilde ama daha çok ben e, size karşı bir e, geliş görüyorum. Bakın özellikle burada size karşı duygularının olduğunun çok farkında ama bir şeyler eksik diyor. Evet, yani ben aslında seni seviyorum, sana karşı duygularım var ama bizim aramızda bir şeyler eksik ve sen benim için çok değerlisin aslında. Çok fazla değerlisin ama e, sana karşı bir gelmek istiyorum, bir görüşmek istiyorum, bir konuşmak istiyorum. Özellikle sizi özlemiş bu insan. Hani burada iletişim olmayanlar için baktık ama e, partneriniz zaten gelmeye çok hazır. Çünkü size karşı duygularının olduğunu ama bunların çok fazla yeterli olmadığını, sadece şunu söylüyor bence. Diyor ki evet benim ona duygularım var ama e, her şey duygusallık değil. Benim e, maddesel konularda da konularım var. Girmek istediğim, kendimi yükseltmek istediğim, tamamlamak istediğim bazı alanlar var ve bu yüzden gitmem gereken, görmem gereken, ilerlemem gereken noktalar var. Ya da dediğim gibi e, böyle bir enerji girmiş. E, size karşı da bir e, gelmek istiyor, bir görmek istiyor ama bu daha çok yüzeysel, onu söyleyeyim. Hani e, bir haberleşsek de karşılıklı otur, oturup e, görüşsek, konuşsak, buluşsak gibi. Yani uzak mesafede yaşayanlarınız varsa iletişimden e, dolayı. Bu insan size karşı gelmeyi çok istiyordu. Diyor ki maddi durumlardan ötürü, yani beklediği bir haber, e, para, bunlarla alakalı. Geldikten sonra size gelecek de eli boş gelmek istemiyor bu insan ya da kendisini böyle daha e, güzel e, bakılsın istiyor. Bunu da düşünüyor açıkçası ama biraz daha inançta e, bu aralar işaretler alıyor, kalbine bir şeyler doğuyor. Biraz inanca gelme var. Çünkü bu insanda inanç sıkıntısı varmış aslında. Ve hani e, bunu düşünüyor. Genel enerjisi bu şekildeydi. Bakalım e, düşüncelerine bakalım sizinle ilgili. Neler düşünüyor? Enerjisi bu şekildeydi ama.
Bakalım bir iletişimle alakalı ne düşünüyorsun? Bu iletişimsizlik sana göre ne ifade ediyor? Ya da e, bu iletişimsizlik halini, bakın bu kart <laughs> defa daha demin karttan da açıldı. Kupa ikilisi, görüyor musunuz? Özellikle e, akrep dolunayı var. O dolunayı e, şimdiden etkisini aldı. Ya da biliyorsunuz Koç yeni ayı biraz sertti ilişkiler açısından. Bana çok geri dönüş geliyor. Bu akrep dolunayı da birazcık e, akrep enerjisi olduğu için geçmişten e, kapatılan, özellikle iki bin on yedi yılı çok önemli. Hani e, o yıllarda kapatamadığınız, öğrenmediğiniz sırlar varsa gündeme çıkması çok yüz, önemli yani ihtimalle. Ve kıskançlık duyguları, o hani nefret, kin, öfke, bunlar çok yüzeyde olacak ama zaten Mars e, yengece geçti. Yani yengeç Mars'a geçti. Bu arada insanları kırmamaya çok dikkat edin. Çünkü hani sonradan pişman olabilirsiniz. O yüzden birazcık bunlara dikkat edin diyelim. Ve bakalım aklınızdaki insan sizinle alakalı neler düşünüyor. Şöyle bir bakalım. Tabii bana sorarsanız bu e, dolunay zaten e, biliyorsunuz dolunaylar daha fazla etkiliyor ama artık ya bu köklü bir değişim, yani e, bana göre köklü bir değişim getiriyor. İlişkiler açısından olumlu ya da olumlu olmama olasılığı sizin haritanıza göre değişecektir ama özellikle enerjinizi temiz tutarsanız ve e, daha güzel enerji çekerseniz bence sizin adınıza daha güzel olacaktır. Bizim enerjimiz çok önemlidir. Evet, şimdi bakalım. Sizinle alakalı neler düşünüyor? Evet. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman da. Öncelik olarak diyor ki ben aslında hani bana soruyorsun ya, ben hiç rahat değilim bu iletişimsizlikle alakalı. İletişimsizlik beni düşündürüyor ve e, burada şöyle bir enerji. Bakın yine bu kart düştü, görüyor musunuz? Yani bazen şöyledir arkadaşlar. Bazı yorumlarınız geliyor. Ben sadece böyle hani e, o <laughs> sempatik enerjime bırakıyorum. Gülüyorum bazen. Çünkü nedir biliyor musunuz? Tarot enerjidir. Tarot bir, şimdi bu kart belki e, herkes çeker ama Ona gelen hissiyatla yorumlar, böyle bir şeydir ve ben bu kartı mesela e, kendisi açıldı ama almadım. Çünkü neden? E, gelmedi ya da e, o an niyet etmedim. Ama bakın burada geldi. Yani bazı şeyler e, şeydir böyle. Olacak olan zaten olur. Enerji de böyle bir şeydir. O yüzden. Şimdi aklınızdaki insana dönecek olursak diyor ki ben onunla alakalı, bakın sizi çok düşündüğünü söylüyor, iyi değil e, ve bu özellikle size karşı bir vicdan durumu var. Yani geceleri sizi çok düşünüyor, bu aralar uyku uyuyamıyor, uykusuzluk problemleri çektiğini söylüyor, kendisini iyi hissetmediğini söylüyor. Diyor ki ben kendimi iyi hissetmiyorum çünkü ona karşı geçmişte olan şeyleri çok fazla düşünüyorum. Hani o kırıcı sözler, hatalar, yanlışlar beni çok düşündürüyor ve içsel bir rahatsızım. Yani kendimi iyi hissetmiyorum. E, hani bu aralar sizi rüyalarında görüyor olabilir, e, daha çok hissediyor olabilir ve böyle bir enerjisi var. Şu da var, hem sizi düşünüyor, size karşı bir aslında hani enerjisi, diyor ki ben yaptığım bazı davranışlar var ve bu iletişimsizlik beni yoruyor. Zaman zaman ben aslında hani içinden geçiyor ki ona şöyle böyle söyle. Ama sonrasında diyor ki böyle hani neyi ne kadar söyleyebilirim, nasıl söyleyebilirim? Ya kendisinin hayatla da alakalı bazı problemlerin olduğunu söylüyor. Ee, özellikle hanesinde arkadaşlar. Bu insanın e, sizinle alakalı hem e, güzel düşünceleri var hem de ya bu insan işte ciddi bir ilişkisi varsa evlilik potansiyeli gibi bununla alakalı sıkıntılar yaşadığını e, öne sürüyor ya da e, kendi ev ailesiyle alakalı şu anda bir takım e, yeni oluşumlar, bazı durumlar, bir e, özellikle gündemler söz konusu. Ama e, diğer versiyon da şu. Şimdi bu insan diyor ki biz e, iletişim kurmuyoruz, uzaktayız birbirimize karşı ve benim dileğim aslında onunla iletişim kurmak. Çünkü ben ona karşı aramızda bir yıkım oldu. Yani iletişim kesinlikle yok. Hani bir doğru iletişim kuramıyoruz, konuşamıyoruz karşılıklı ve bu aslında şu anda biraz da kapalı gözüküyor. E, ama diyor ki ben onunla e, aslında hayalim ciddi şeyler. İşte ciddi bir yola girmek, tamamlanmak, bir ilişkinin aslında hani bir ilişkide beklenen karşılıklı zaten. Buradaki de bu. Hani e, karşılıklı olması her şeyin alma verme dengesi içerisinde. Şimdi bu insan da bunu düşünüyor. Diyor ki ben e, korkuyorum acaba. E, o çünkü güzel, e, onun arkadaşları da var. Hani o yakın dostları da var, konuştuğu insanlar var. Ya onu e, doldururlarsa ve o başka bir yola gitmek isterse. Aslında iletişim kurmamamızdaki hani en korktuğum şey bu. Bazen bunu da düşünüyorum diyorum.
Ve e, çünkü biz ayrıldık ya da uzaktayız. Acaba onun arkadaşları hani onu doldurursa, iletişimde konuştuğu zaman da hani başka şeylere giderse ben bunu çok e, düşünüyorum diyor. Ama genel anlamda diyor ki ben e, cesarete gelmeye çalışıyorum. Hatta ben de e, çok yakın bulunduğum insanlarla konuşuyorum. Aslında bir fikir, bir şeyler oluşturmak istiyorum iletişimle alakalı. Aslında beklentim yüksek ama ona çok küçük şeyler vermek düşüncesindeyim ve artık bakın o iletişime geçeceğim ben. Çünkü artık hani bu yıkıntı sürecinden bir uyanış, bir yüzleşme istiyorum ve zaten bu yüzleşmenin içerisindeyim. Şimdi siz uzun zamandır iletişimde değilsiniz ya da problemler var. Şimdi bu insan diyor ki zaten biz yıkım sürecindeyiz. Aramızda bir uzaklık var. Artık uyanma vakti geliyor. Ve ben geçmişte çok fazla kuruntu yaptığım ve kendimi iyi hissetmediğim hayatsal, seninle ilgili problemlerle ve bu yüzden bir türlü cesarete gelemediğim için atamıyordum. Ama kendime hep bir o savunma duvarım oluyor. Zaten gelsem bile sana karşı çok açık değildim. Sen bunu göremiyordun. Ya da kendimi sürekli bir şekilde bahane ediyorum ya da savunuyorum. Böyle bir şey var. Ama sana karşı e, güzel hayallerim var ve bunları oluşturmak için e, küçük küçük adımlarla atabilirim. O kadar küçük ki bu adımlar. Hani ben de çok fazlasını yapamıyorum ya da çok fazla ilerleyemiyorum. Bir yıkım özellikle yaşadığımız için artık bunun e, uyanma vakti de geliyor. Özellikle seninle alakalı e, aslında şu da var arkadaşlar. Bu insanı çok beslemişsiniz. Yani ne istiyorsa eline vermişsiniz. Bu insan hazıra alışmış ve diyor ki ama artık bir şeyler değişti. O yüzden ben seninle görüşmek, özellikle sizinle buluşmak istiyor burada çok fazla belli. Bir yolculuk kartıyla da geldi. Dileği bu arkadaşlar. Bu akrep dolunayına dikkat edin. Çünkü özellikle iki vakitlere dikkat edin. Sizinle alakalı size sarılmayı çok özlemiş. Sizinle bir hasret gidermek istiyor, görüşmek istiyor, buluşmak istiyor. Dileği bu şekilde zaten ve e, konuşmak da istiyor bu insan. Ama dediğim gibi burada iletişimi olmayanlar için iletişime geçme evresi başlamış. Burada çok da fazla bir şey yok. Çünkü artık bu insan da uyanışa geçmiş ama ailesel yaşadığı bazı sorunlar var. Bazılarınız için bu çok geçerli özellikle. Ya da bu insanın hayatında ciddi bir ilişkisi varsa şu anda boşanma sürecine gitmiş gidiyor. Böyle bir durum içerisinde çünkü artık ilerlemiyor. Gitmiyor bu insana göre. Bunu çok fazla düşünüyor. Ve arkadaşlar e, bu enerjide görüyorum. Buradaki e, özellikle partnerinizi söyleyeceksek su grubunda olabilir.
Yengeç olabilir, balık olabilir, akrep olabilir ya da e, toprak grubu olabilir. Boğa, başak, oğlak olabilir. Tabii olmak zorunda değil ama ağırlıklı çıkan e, buydu. Yükseleni olabilir, ay burcu olabilir. E, açılımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.